Sevgili şiir dostlarım, sevgili şiir arkadaşlarım. Lise yıllarında yüreğimin sesini kaleme aldığım zaman yıllar sonra çalışmalarımı kitap haline getirmeyi hiç düşünmemiştim. Hepsi çocuklarım gibiydi, herkeslerden saklıyordum. İnsan olgunlaştıkça paylaşımın güzelliğine inanıyor. Ben de bu düşünceyle yüreğimden dökülen kelimelerden bir demet yaptım. Kıyıya vuran sessiz dalgalar adı altında sizlerle buluşturmaya karar verdim. İnanıyorum ki her biriniz kendinizden bir şeyler bulacaksınız. İşte bu şarkı tam beni anlatıyoruz deriz ya zaman zaman, kim bilir? Sizler de işte beni anlatan dizeler dersiniz. İnşallah kitabımı seversiniz. Zaten benden çıktı, sizlerin artık. Kıyıya vuran sessiz dalgalar sizlerin artık.